Herkese merhaba. Bu videomuzda Windows on işletim sistemine sahip bilgisayarınızı nasıl sıfırlayacağınızı anlatacağım. İşlemlerimiz oldukça basit. Herhangi bir U S B, bellek, D V D, C D vesaire kullanmayacağız. Doğrudan Windows ayarlarını kullanarak bilgisayarımızı sıfırlayacağız. Ee, bilgisayarımızı sıfırlamak için öncelikli olarak hemen sol alt köşede bulunan başlat simgesinin üzerine geliyoruz ve sağ klikliyoruz. Açılan pencereden ayarları seçiyoruz. Ardından güncelleştirme ve güvenlik yazan sekmeyi seçiyoruz. Gelen pencereden kurtarma yazan yeri klikliyoruz. Bu bilgisayarı sıfırla yazan yerin altındaki başlayın butonunu seçiyoruz. Karşımıza iki seçenek geliyor. Bir tanesinde dosyalarımı sakla, bir tanesinde ise her şeyi kaldır seçeneği bulunuyor. Dosyalarımı sakla kısmından devam ederseniz masa üstünde bulunan belgeleriniz, indirdiğiniz dosyalar vesaire bunlar tamamen saklanacak, kalacak yani. Bilgisayarınız kurulduğunda aynen yerli yerinde duracaktır. Her şeyi kaldır derseniz bunun tamamı silecektir. Yani masa üstündeki belgeleriniz, dosyalarınız, fotoğraf, resim, müzikleriniz vesaire, ayrıca indirdiğiniz tüm veriler kalıcı olarak silinecektir. Her şeyi kaldır seçeneğiyle devam etmenizi tavsiye ediyorum. Bu daha iyi bir seçenek. Bundan önce tabii tüm verilerinizi, bilgilerinizi vesaire bir U S B belleğe yedeklemeyi unutmayın. Dediğim gibi aksi halde geri dönülemez bir şekilde hepsi silinecektir. E, Tüm verilerinizi yedekledikten sonra her şeyi kaldır seçeneğini seçiyoruz. Karşımıza bir uyarı penceresi gelecek bunun gibi. E, bu nedenle ayarlar kısmından hepsini sil, yani, e, verilerin tamamını sil seçeneğini açık hale getiriyoruz. Ardından onayla diyoruz ve sonraki diyoruz. Bu bilgisayar sıfırlamaya hazır. Sıfırlama işlemi bu bilgisayardaki tüm kişisel dosyaları ve kullanıcı hesaplarını kaldırır. Ayarlarda yapılan tüm değişiklikleri kaldırır. Tüm uygulama ve programları kaldırır. Bu biraz zaman alacak ve bilgisayarınız birkaç kez yeniden başlatılacak uyarısı bulunuyor. Sıfırla diyoruz. Ve sıfırlama hazırlanıyor. Daha doğrusu sıfırlama işlemi başlatılıyor.
Evet, bilgisayar sıfırlama işlemimiz tamamlandı. Şimdi e, birkaç ayar yapmamız gerekiyor. E, bölgeyle başlayalım mı sorusuna doğru mu? Evet. Bu doğru klavye düzeni mi? Evet. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musunuz? Atla. Lisans sözleşmesi kabul et. Nasıl ayarlamak istersiniz? Kişisel, kişisel kullanıma yönelik ayarlama. İleri diyoruz. Microsoft hesabıyla oturum açın. Hayır, çevrim dışı bir hesap kullanacağım. Ee, Microsoft hesabıyla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yani bu Hotmail, Outlook hesabıyla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çevrim dışı, yani yerel bir hesapla kullanacağımız için çevrim dışı hesap diyoruz. Hemen solda bulunan sınırlı deneyim yazan yeri klikleyin. Bu bilgisayarı kim kullanacak? Bilgisayar adını yazın. Ben TechWorm yazıyorum. İleri. Şifre belirliyoruz. Ardından şifremizi tekrar yazıyoruz. Güvenlik soruları var. Bu güvenlik sorularının tamamını, üç tane güvenlik sorusu var. Tamamını yapmak zorundasınız. yedi, sekiz, dokuz. Etki eşitlensin mi diyor. Evet diyelim, çok önemli değil. Gizlilik ayarları kabul et diyorum. Evet, masaüstünü kurmak için bekliyoruz.
Evet, sıfırlama işlemi tamamlandı. Şimdi birkaç ayar yapalım. Masa üstünde sağ klik yapalım. Kişiselleştir diyelim. Temada kısmını klikleyelim. Temaları. Ardından masaüstü simge ayarlarını getirelim. Bilgisayar, kullanıcı dosyaları, A, uygula, tamam. Kapat. Masaüstü simgelerimiz geldi. Şunu sıralayalım. Şu şekilde, pardon. Ada göre sıraladık. Tamam. Şimdi çözünürlüğü ayarlayalım. Evet, şöyle görüntü ayarları. Evet, çözünürlüğü ayarladık. Bilgisayarı sıfırlama işlemimiz tamamlandı. Şöyle bir kontrol edelim. Evet, yerel diskimiz aynen gelmiş. Şimdi şöyle bir şey var. Bilgisayarınız sıfırlandıktan sonra bu eski Windows yedeğiniz, bakın C'nin içerisine girdim. Tekrar gidiyorum. Bu bilgisayar yerel disk C. Bakın şu old dosyası var ya, bunu kaç gigabaytmış? Yazmıyor. İçinde var mı? Yok, boşmuş. Silmiş, tamam. Ben var sandım. Silmiş. Kaç gigabayt olmuş bakalım. Evet, yirmi gigabayt. Kullanılan alan otuz sekiz gigabayt boş. Tamam. De bakalım geldi mi? Yok, tamam. Şimdi bilmeniz gereken son birkaç şey söyleyip konuyu kapatacağım. Şimdi tekrar ayarlara gelelim. Ee, güncelleştirme ve güvenlik, kurtarma, baştan kısmı. Bu kısma geleyim. Size birkaç şey hat, e, söyledikten sonra konuyu kapatalım. Şimdi dosyalarımı sakla kısmını seçseydik en başta bizim tüm dosyalarımız aynen gelecekti. Yani masa üstünde olan dosyalarımız masa üstünde, bilgisayarın işte indirilenler kısmındakiler aynen burada, belgeler, resimler, müzikler, videolar hepsi yerli yerinde duracaktı. Yani hiçbir şey silinmeyecekti. Sadece hani şu masaüstü ikonları gelmeyecekti. Normal kullanıcı adımız falan vesaire aynen duracaktı. Yalnız e, bilgisayarın içine girdiğiniz zaman C sürücüsünde Windows Old dosyası oluşturacaktı. Yani eski e, bir önceki Windows e, dosyalarını buraya saklayacaktı. İkincisi sürücümüzü, yani e, normal hard diskimizi ikiye bölecekti. Yani C ve D diye ikiye, böl ikiye bölecekti. E, yarısını C yapacaktı. Bunu otomatik olarak yapacaktı. Yarısını da D yapmış olacaktı.
D'yi de tabii tekrar üstünü klikleyip biçimlendirip kullanıma başlayacaktık. Bunu kendisi otomatik yapıyor. Fakat e, şeyde her şeyi kaldırda, bakın her şeyi kaldır seçeneğinde e, her şeyi siliyor. Tüm dosyalar, belgeleriniz, ıvır zıvırlar ne varsa siliyor. Sizin işletim sisteminizi, daha doğrusu hard disk veya varsa S S D'nizi tek bir sürücüye yüklüyor. Normal format atar gibi siz yüklemeyi yapıyorsunuz. Yani işleminiz bitti, yüklemeler bitti, sıfırlama işlemi. Geri kalan işlemler aynen format atma işleminde olduğu gibi yapılıyor. Her şey kaldır seçeneğinde. Oysa ki dosyalarımı sakla seçeneğinde öyle bir şey yok. Normal kurulum çok standart. Sıfırlıyor, tekrar yüklüyor. Direkt masaüstü geliyor. Yani bir şey yapmıyorsunuz. Herhangi bir ayar falan yapmadan doğrudan masaüstüne geliyorsunuz. Ee, bu şekilde de bilginiz olsun. Ee, o yüzden dedim yani her şeyi kaldır seçeneğiyle devam etmeniz daha iyi. Çünkü bir nevi tam olarak format atmış gibi ilerliyorsunuz. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca hemen sağ üst köşeye bu işlemin toplam kaç dakika sürdüğünü yazacağım.